Günaydın, günaydın. Altılı Bul takipçilerimiz, yirmi iki Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi Bursa programıyla tekrar bir aradayız. Heyecanlı bir program, güzel bir program, devirli bir program bizi bekliyor. Güzel yarışlar olması dileğiyle yazdığınız ganyan sağlığınız daim olsun diyerek şartlı dört, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz sürat yarışında startın verilmesiyle dirlikle Altındere kendini öne atacak. Rus damat ekürüsü Acarer'le beraber Tavşanlığa bence Acerer çıkacak bunları bozmak adına. Numarayı almak için Çalakamçı gidecek Okan Gökçe. Rus damat arkalarında bekleyecek. Son oğulda Şah Dragon'da Mehmet Akyavuz'un son oğlu da bence kafayı almaya çalışacak. Bu dört at önde çarpışacak gibi geliyor. Dayanabilen yarışı bitirir. Dayanamayan da ee, tabeladan düşer gibi geliyor. Benim sıralamam burada üç, bir, iki, sekiz, dokuz ve yedi. Dumanoğlu'na dikkat ediyoruz. Tercihli start almış Onur Öztürk gibi bir tilki var. Yarışı güzel okursa bence bunlara güzel güzel şeyler yapabilir. Ha burada bir de Demir Bey var. Bakın Demir Bey var. Yani burası bence kafadan karışabilir. Sürat yarışının olacağı belli olmaz. Tekrarlayalım. üç, bir, iki, sekiz, dokuz, yedi ve altı diyoruz. bin dört yüz Maiden üç yaşlı İngilizler. Biz burada sekiz numara Heart Hunter Muammer Bilgin'le ilk atımız. Olorfo ikinci atımız. yedi numara Vot Cracker'a ilk yarışına inanmıyorum, Mustafa Çiçek üstünde. Bence ee, tatlı bir sürprizi yapabilir. Dikkat diyoruz. Gerçekten dikkat. on numara Miss Ecdad'ı da Turgay Alıcı sahada baya baya güzel işler yaptığı kulağımıza geldi. Burada iki, sekiz, altı, yedi, on bizim önceliğimiz. Tabi siz de tuttuğunuz atlar varsa veya tek atmak istedikleriniz varsa onları siz değerlendireceksiniz. Geldik günün üçüncü ayağına, şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerde. dört numara Enteral City günün teki gibi duruyor. Tek atmak isteyenler atabilir. Atın her şeyi çok iyi, çok güzel, çok yerinde. iki numara Pinal Code ve bir numara Rock Hampton Onur Yıldız Mustafa Çiçek idaresinde yürüyecek. Yani bizim burası dört, bir, iki diyoruz.
Ve yedi numarayı da Tolga Yıldız'la bombaya koyuyoruz. dört bir iki yedi. Geldik Devirli altının ilk ayağı dördüncü koşu, birinci altının dördüncü ayağı on handikap on beş yarış. Asil Utku diyoruz ilk atımız ve Fortinello ikinci atımız. altı numara Çavdarlı üçüncü atımız. Burasında üç, bir, altı dedikten sonra kısa vade altıya geçiyoruz. Kısa vade altı bin dokuz yüz metre mesafede Avalans Nevzat Avcı ile Deniz Kurteltay'ı bence çok güzel formda, yerinde. Sönmez Yiğit'e dikkat ediyoruz. Sönmez Yiğit'in son yarışı çok harika, çok güzeldi ve bir üst grupta güzel bir yarış çıkarttı ve yakın bitirdi. Hatta bariyere sıkışmasaydı bence yarışı alabilecek pozisyondaydı. Burası iki beş ve üç Guliyev diyoruz. Burayı da böyle geçtikten sonra altıncı koşu bin iki yüz handikap on altı yarışa geldik. Esef'li Akif ve Kara Korsan, Antalya'da güzel işler yapan Kara Korsan bizim önceliğimiz. Burada yedi numara Dilçağa çok dikkat edelim bomboş kilosuyla. Son beşinciliği tatminkar da yakın arada bitirdi. Burası beş, iki, yedi dedikten sonra kısa vade altı bin dört yüz üç yaşlı İngilizlere geçiyoruz. Mega Power Yurtbaşı. Yurtbaşı'nın geçen yarışı çok güzeldi. Kilosu biraz artmış. elli üçten elli sekiz, elli dört, elli üçten elli sekize çıkmış. beş kilo gibi bir kilo almış Yurtbaşı. altı numarada kilosunda kalmış Mustafa Çiçek. Burası dört altı ve iki numara diyoruz. Maiden koşuya geldik. üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde. dört numara Fist Athlete, üç numara Çikoka Maiden'a veda edecek atlardır. Buraya üç dört geçtik. Ve son ayağa geldik. Handikap on yedi iki bin metre kum. Sultan Yak ilk atımız Mustafa Çiçek'le Altın Üzüm Saluki İlelebet O bir Reis.
Ve bombacı Gökhan Bektaş'ın bindiği on bir numara Yürekli Poyraz, dokuz numara Alaçatı Ağası diyoruz. Günü kapatıyoruz. Herkese bol şans. Herkesin yazdığı gibi gelsin. Şans kısmet bizimle olsun. Hayırlı günler. Altılı Bul'u takip etmeyi, değerli atları, güzel atları, güzel safkanları bulmayı için, bulmak için bizi takip etmeyi devam edin. Altılı Bul Türkiye'nin en çok kazandıran sitesidir. Bunu unutmayalım.